Dolar bazlı o zaman bist yüz endeksi değerlendirmenizi de alalım sizin. Ee, bakalım o bize ne söylüyor.
Evet, e, üç yüz kırk beş dolardan beridir düşüyoruz. E, şimdi endeksimiz yılın ilk yarısı yüzde otuz dolar bazlı bir getiri sunmuştu. Ülke E T F'lerine baktığımızda da çok ciddi bir pozitif ayrışma vardı. Şu an tam tersi durum var. E, yılın ikinci yarısında özellikle e, en çok değer kaybeden dolar bazlı ülke E T F olduk. Biz ne yazık ki ülke borsası olduk. Şimdi geldiğimiz noktada iki yüz elli üç doları önemsiyorum. iki yüz elli üç doların altında fiyatlamalar gelirse e, iki yüz kırk dört dolara kadar düşüşler devam edecektir. E, o yüzden iki yüz elli üçün bugün korunması önemli. E, koruyabilirsek e, rahatlama için tabii öncelikle iki yüz altmış iki yüz altmış iki doların, yani kısa vadeli ortalamaların üzerine atmamız gerekiyor. Düşen trendimiz e, kabaca iki yüz doksan dolarlarda. Orası yine hareketli ortalamamızın da geldiği nokta. E, ama burada iki yüz elli üçü korumamız gerekiyor. Koruyamazsak iki yüz kırk dört dolar, orayı da koruyamazsak iki yüz yirmi dolarlara kadar düşme potansiyelimiz olur. O yüzden bugün önemli. Bugün dolar bazlı grafiğimizde de iki yüz elli üçün korunup korunmamasını bakacağız. Burayı korumak bu anlamda önemli olacak. Acil bir şekilde de iki yüz altmış dolarların üzerine atmamız lazım ki teknik anlamda da bir rahatlama gelsin.
Evet. Peki e, buradan altına bakalım. Altındaki e, beklentilerinizi alalım sizin. Orada da geçtiğimiz haftalarda e, rekor zirve seviyeleri görmüştük iki bin altı yüz seksen beşte ama e, bir geri çekilme var.
Evet.
Sabah saatlerinde de vardı. Herhalde e, jeopolitik riskte tansiyonun bir tık düşmüş olması etkili oldu.
Biraz onun etkisi var. Biraz Fed'in, Fed tarafında, Fed cephesinde işte enflasyon beklendiği gibi geldi. Beklenti üstü geldi. Ve onun bir miktar etkisi var. Şimdi Amerika'da işte elli baz puan konuşuluyordu. Artık elli pek konuşulmuyor. Biraz daha yirmi beşe yönelmiş durumda. yüzde seksen seksen beş oranda yirmi beş baz puan faiz indirimi olacak diye fiyatlıyor piyasalar. Biraz onun etkisi var. Biraz kar satışlarının etkisi var. E, teknik düzeltmenin de etkisi var ama geldiğimiz noktada bugün zannediyorum bir miktar da eksi başladı güne e, ons altın. Ons altın için şunu söyleyebiliriz. Aşağıda iki bin altı yüz, yukarıda iki bin yedi yüz yirmi, iki bin yedi yüz elli dolar bandı bizim için şu an için yükselen kanal içinde devam ediyor. E, iki bin altı yüz elli dolar üzerinde kaldığımız sürece iki bin yedi yüz yirmileri test etmek isteyecektir. Ama aşağıda özellikle iki bin altı yüz kırk doların altında kaldığımız sürece baskı iki bin altı yüz dolarlara, iki bin altı yüz iki bin altı yüz on dolarlara kadar devam eder. E, burada açıkçası e, özellikle A B D'den gelecek açıklamalar, veriler önemli. Biraz seyri o belirliyor ama çok büyük düşüşler de beklememek lazım. Yukarı yönlü de çok büyük hareketler beklememek lazım. E, belli bir e, Ağır aksak da olsa yükseliş trendine devam etmesini altının bekliyorum açıkçası.
Evet, peki o zaman petroldeki beklentinizi de alalım. Orada da e, hafif satıcılı bir seyirle haftayı kapatmıştık. E, baktığımız zaman yine bugün bir geri çekilme vardı petrolde. E, ne dersiniz? Ne gösteriyor bize teknik analiz?
Evet, geçen hafta konuştuğumuzda iki yüz günlük ortalamayı kırmaya çalışıyorduk. Ne yazık ki kıramadı. Ne yazık ki demeyeyim, iyi ki kıramadı. Ee, ve satış geldi. Şu an kısa vadeli ortalamalarda tutunmaya çalışıyoruz. Kabaca yetmiş sekiz yetmiş dokuz dolar bandında. Buranın altında bugün de bir miktar satıcılıydı gördüğüm kadarıyla. Yani yetmiş yedi dolar ve altında yetmiş dolara kadar geri çekilme beklerim açıkçası. Burada tabii e, jeopolitik riskler, özellikle oradan gelecek haberler önemli yukarı yönlü itme anlamında. Orada tansiyon yükselirse biz burada fiyatlama görürüz. E, çünkü talepte ciddi bir e, iyileşme yok. Yani Çin'den gelen paket de açıkçası rakamları çok düzeltemedi ya da beklentileri çok karşılayamadı. Son aldığımız rakamlar da iyi değil. Hal böyle olunca buradaki baskı aşağı yönlü devam ediyor. Jeopolitik risklerde bir sorun olmaz ise muhtemel yetmiş dolara kadar geri çekilmeleri önümüzdeki haftalarda görürüz diye tahmin ediyorum. Ama oradan gelecek haberler dolarda yukarı yönlü baskıyı arttıracaktır. Ve veyahut e, küresel talebe yönelik e, olumlu haberler almaya başlarsak petrolde yine yukarı yönlü hareketler görebiliriz.
Evet, e, peki şimdi endekslere de geri döneceğiz. Elektrik endeksi diyeceğiz. Orada da dün e, iki otuz altılık bir kayıp varmış.
Evet. Burası uzun zamandır yatırımcısını yoran bir alan. E, ama e, uçurumun kenarına geldik. Geçen sene yaptığı yükselişin düzeltmesini yine Fibonacci altmış bir nokta sekize kadar yapmıştı. Tekrar oraya çok yaklaştık. Kabaca dört yüz yirmi sekizden geçiyor. Burası elektrik endeksi için e, açıkçası uçurumun kenarı diyebiliriz. E, buranın tutucu olup olmayacağını bu hafta takip edeceğiz. Burada tutunabilirsek tekrar yukarı yönlü hareketlerin en azından dört yüz doksan beş yüz beş bölgesine kadar e, tepkinin devam etmesini bekleyebiliriz. Ama dört yüz yirmi sekiz altında kapanışlar almaya başlarsak bu sefer risk büyüyecek. Nereye kadar? Özellikle üç yüz altmışlara kadar düşüşün devam etmesini bekleyebiliriz. O yüzden dört yüz yirmi sekizi önemsiyoruz. Burada e, tepki gelecek mi, tutucu olacak mı, olmayacak mı? Bizim için bu hafta elektrik endeksinde çok önemli.
Evet. Peki o zaman gayrimenkul e, yatırım ortaklığı endeksine de bir bakalım. Orada da iki seksen yedilik e, düşüş var. iki bin sekiz yüz otuz ikiden kapamışız dün.
Evet, dün iki yüz otuz üç günlük ortalamanın da altında kapattık ne yazık ki. O da kabaca e, iki bin otuz sekizlerden geçiyor. E, şimdi geldiğimiz nokta Fibonacci'miz iki bin sekiz yüz yirmide. Burası bizi tutacak mı tutmayacak mı önemli. Burası tutmazsa satışlar bir miktar derinleşebilir. Zaten hareketliliğe bakalım. Faiz indirim beklentilerin arttığı dönemde e, sert hareketler geldi. Tam tersi dönemde de işte enflasyon kötü geldi ve düşüş geldi. Yani biraz faiz indirimlerini bekliyor bu alan gibi bir görüntü var. E, bu hafta Merkez Bankası var. Bir, bir yumuşak söylem E, bu tarz sektörlerde yukarı yönlü hareketliliğe sebep olabilir. Her ne kadar böyle bir söylem beklemiyor olsak da şimdilik. Ama gayrimenkul endeksinin faiz indirimi hassasiyeti çok yüksek. O alanı bekliyor. Orası önemli. Teknik anlamda da sekiz bin, iki bin yirminin altı ne yazık ki biraz sıkıntılı. Buranın tutucu olması gerekir. Özellikle e, hızlıca, çok özür dilerim, iki bin sekiz yüz yirmi e, puan önemli. E, burası tutucu olursa tekrar iki bin dokuz yüz puanları takip edeceğiz. iki bin dokuz yüz ve üç bin puanlar sıralı dirençlerimiz olacak. Ama iki bin sekiz yüz yirmi bölgesi e, düşüşün durması anlamında çok önemli bir destek. Orada duruyor olmamız gerekir.
Evet, geçelim iletişim endeksine. Ee, iletişim endeksinde de iki bin yüz elli bir puandan kapatmışız e, dünü sıfır nokta on dokuzluk kayıpla.
Evet, dün,
Görece kayıplarda herhalde daha e, iyi durumda olan iletişim endeksiymiş, değil mi?
evet, dün aslında kayıp çok daha fazlaydı. iki yüz otuz üç günlük ortalamadan çok sert tepki aldık son saatlerde ve iki yüz günlük ortalamanın da üzerinde kapattık. Bu anlamda önemli. Yani iki bin yüz elli bölgesi e, önemli bir destek. Buranın tutucu olması gerekir. E, yukarıda yüz kırk dört günlük ortalamamız kabaca iki bin iki yüz elli iki bin üç yüz bölgesinde. Bu bölgeyi aşmamız lazım. Aşabilirsek düşen trendimiz iki bin dört yüzlerde. E şimdi finansal anlamda iyi yerde. E, geçtiğimiz dönemlerde çok darbeydi enflasyonist ortamda. E şimdi tam tersi bir durum var. Yani gelecek dönem aslında en iyi sektörlerden biri olmaya aday. E, finansal anlamda söylüyorum. O yüzden burası takip edilmeli. Buradaki bu sert düşüşler, düzeltmeler aslında orta uzun vade için ciddi bir alım fırsatı da veriyor. Orayı da göz ardı etmemek lazım. Ama özellikle iki bin yüz elli puanın üzerinde miyiz, değil miyiz? Aşağıda en önemli desteğimiz kabaca iki bin seksenler. Burası önemli. Buranın altında fiyatlamalar biraz daha derinleşebilir, satışlar. Orayı takip edeceğiz. Dün güzel bir tepki aldık. iki yüz günlük ortalamanın üzerinde de kalıcı olabilirsek bu hafta tekrar iki bin, iki bin üç yüz iki bin dört yüz bandına kadar tepki yükselişlerinin sürmesini bekleyebiliriz.